Çare bulunmaz bilirim yareme. Aşkın ilacı olmaz sevgili dinleyenler. E, ve bu güzel eserden sonra e, padişah sevenlere kıyamaz ve sevenleri kavuşturur. E, o zaman ne yapalım? Bu güzel eseri e, dinlemeden önce sevgili Ökkeş İşçi, e, Gaziantep'ten değerli benim gazeteci arkadaşım Ökkeş İşçi, Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu Gaziantep Şube Başkanı oldu. E, Ökkeş'cim hoş geldin, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum Nuri Bey.
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, şöyle ayakta e, koltuk maalesef değil mi? Ee, buradan. Evet sevgili Ökkeş Çiftçi, e, yıllar öncesinden e, tanıyorum. Tabii ki ben hepinizden eskiyim biliyorsunuz. E, seni onurlandırdılar. Şimdi gazetecilik dedin, yazarlık dedin, e, köşe yazarı yazdın, çok mücadele verdin ama e, gerçek e, şekilde hiçbir zaman için mesleğinden, doğru haberden şaşmadın. Doğruları her zaman e, alarak gazetelerde insanları e, doğru haberi verdin, doğruların yanında oldun ve şimdi de e, yıllar geçti. Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu Gaziantep Şube Başkanı oldun. Seni tebrik ediyorum ve hoş geldin. Neler söylemek istersin?
Öncelikle e, hayırlı yayınlar diliyorum Nuri Bey. Teşekkür et, çok, çok, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
E, sizinle burada aynı e, frekansta dinleyicilerimizle olmak kesinlikle öyle.
Değil mi? Ne güzel dünya dinliyor. Hı hı.
E, doksan altı yılıydı e, Sayın Öksün. doksan altı yılında e, ilk Gaziantep Olay T V'de e, kamerayı sırtıma kucakladım.
Evet.
E, o gün bugündür durmadan durmak yok, yola devam bir şekilde.
Değil mi? Ee, olay çünkü o dönemlerde ben iki yıl radyoda kendimi gizledikten sonra olay çok sonra açıldı. Evet, o günden bugüne neler yaptın, neler yapıyorsun ve şu anda Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu Gaziantep Şube Başkanlığı'na layık görüldün.
E, doksan altı yılında e, ilk Olay Televizyonu'nda hani çıraklık dönemi deriz. Çıraklık dönemimizi atlattıktan sonra e, yaklaşık bir buçuk iki yıla yakın bir kameramanlık dönemim oldu Olay Televizyonu'nda. E, daha sonrasında e, orada biraz kendimi yetiştirdim. Biraz da heves vardı içimde. E, hevesliydim. E, şimdi bizim bir e, gazeteci üstadımızın, bir abimizin bir sözü vardır. Her zaman ben de onu e, söylerim. Gazeteci olunmazdır. Gazeteci doğulur.
Evet.
Şimdi e, o nedenle içinizden gelmediği sürece bu e,
Aşk, o aşk muhakkak olmalı. Şimdi musiki aşk olmasa ben mesela bu koltukta otuz iki yıl dile kolay T R T ile birlikte gidiyoruz.
kesinlikle, kesinlikle.
Ee, rakibim maalesef yok. Çünkü işimi biliyorum. Ee, işime saygı duyuyorum. Sen de öyle. Onun için, öyle olduğun için buradasın şu an.
E, evet, teşekkür ediyorum e, bu yayını da birlikte gerçekleştirdiğimiz için e, Nuri Bey size. Daha sonra ben A T V'de e, görev aldım. Askere gidinceye kadar e, A T V'de görev yaptım. E, sonra ben askerden geldikten sonra e, o yıllarda e, bir A T V el değişikliğinden dolayı e, bayağı bir ekip dağılmıştı. E, daha sonra Doğan Haber Ajansı'nda Hürriyet, Milliyet, Posta, Kanal D, C N N Türk grubunda görev yaptım uzun yıllar. E, o yıllarda e, bilirsiniz gazetecilerin bir iki yüz on iki sigorta yasası vardır.
Evet.
E, o yıllarda sağ olsun e, Doğan grubu ben iki yüz on iki kadroya almıştım. Kadromuzda e, geçtikten sonra daha sonra uzun yıllar N T V'de görev yaptım. N T V'de haber merkezinde e, bayağı bir güzel haberlerimiz e, izleyicilerimize ulaştırmaya çalıştık. N T V'nin o zaman o yıllarda güzel bir programı vardı, Ve İnsan. Ve İnsan programında e, güzel belgeseller hazırladık. İnsanlık üzerine, haberler üzerine, yani yaşanmış öyküler üzerine yıllarca o şekilde yaptık. Yıl e, iki bin on bir.
Evet. Ne oldu iki bin on birde?
iki bin on birde e, dedim artık Ökkeş kendin bir ayaklarının üzerinde dur.
Evet.
Medya yirmi yedi gazetesinin o yıllarda temelini attık. iki bin on bir yılından yaklaşık iki bin, yaklaşık on yıl. on yıl oldu. E, kendi Gaziantep Medya yirmi yedi gazetesini e, yayın hayatına soktuk. Gaziantep'lilerle buluşturduk. E, o, o günden bugüne e, çok şükür gazete, gazetemiz e, devam ediyor. Onun yanı sıra yine Gaziantep e, Haberdar nokta com, yine Gaziantep'in tek ve ilk ve tek olan e, yemek dergisi e, Lezzet Dünyası dergisini ha-, yayın hayatına geçirdik. Yine Gaziantep News e, Sanayi Ekonomi e, dergisi, o da yayıncı e, okurlarımızla buluşturduk. E, o günden bugüne de kendi e, on yıldır da kendi e, ayaklarımız üzerinde dura-, durarak e, mesleğimizi icra etmeye çalışıyoruz Nuri Bey.
Evet.
E, Allah ömür verdikçe de e, sürdürmeye devam edeceğiz.
Peki, e, mesleğimi icra ettiriyorum diyorsunuz ve şu anda yaklaşık bir e, hafta olmadı galiba. Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu Şube Başkanlığı koltuğuna layık görüldünüz. Bu konuda e, neler söylemek istersiniz? Yani uluslararası derken bütün dünya genelinde televizyon, e, yani Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu Gaziantep Şube Başkanı oldunuz. Nasıl bir duygu, neler söylemek istersiniz efendim?
E, Nuri Bey, e, öncelikle şunu belirteyim. Ben e, uluslararası bir gazeteciyim. Belçika'da uluslararası basın kartım var benim. E, bazı meslektaşlarımızın da hani İstanbul bağlantılı olduğumuz gazeteci arkadaşlarımız da var. Orada Uluslararası Gazeteciler Federasyonu e, arkadaşlarımız bizi ta-, e, tavsiye etmişler. E, Genel Başkan Ahmet Tüpçel ile bir süredir bağlantımız vardı.
Yapıyorduk, neler yapabiliriz, e, mesleki anlamda meslektaşlarımıza neler katabiliriz, ne gibi projeler yapabiliriz, nasıl fayda sağlayabiliriz gibi birçok e, analizde bulunduk kendisiyle. Bazı e, istişarelerimizin sonucunda e, bir noktaya ulaştık. E, onlar da böyle bir karar vermişler yönetim kurulu olarak.
Beslemek için yiyecek tedarik.
Sağ olsunlar. E, buradan tüm federasyon e, üyesi arkadaşlarıma ve tüm e, meslektaşlarıma da e, dünyanın dört bir etrafında bulunan federasyon üyesi arkadaşlarıma da e, sonsuz teşekkür ediyorum. E, hepsine de başarılar diliyorum.
Evet, birçok tebrik e, yazısı aldım. Ben buradan e, seni takip ediyorum. Yani başkanı takip ediyorum biliyorsun. Protokolü takip ederim, sanat camiasını takip ederim. Sağ olsunlar. E, elhamdülillah ki seviliyoruz, sayılıyoruz ve saygı duyuluyoruz. E, seni de takip ediyorum. Birçok basın mensubu arkadaşlarım e, sana e, tebriklerini ilettiler. Buradan o arkadaşlarıma neler söylemek istersin? Yani medya kuruluşundan kimler yazdı, kimler tebrik etti, nereden tebrikler geldi?
E, sağ olsunlar meslektaşlarım da yayın organlarında e, e, Federasyon Baş, Gaziantep Şube Başkanı olmamdan dolayı birçok e, medya kuruluşunda görev yapan arkadaşlarım da yayın organlarında haber yaptılar, e, desteklediler, beni onur ettiler. Bunun yanı sıra belediye başkanlarımızdan da tebrik mesajları aldım. Çok teşekkür ediyorum kendilerine. Ayrıca buradan selam ediyorum. E, meslektaşlarıma da ayrıca buradan canı gönülden selam ediyorum. İnşallah e, birlikte, hep birlikte güzel işlere, başarılı işlere imza atarak e, daha da güzel bir e, medya, bir basın, Gaziantep basını oluşturmaya gayret göstereceğiz.
Evet, kıskanırım seni ben, kıskanırım kendimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskandım desem e, ki gurur duydum. Neden gurur duydum? Çünkü e, sizler benim elimde büyüdünüz, e, bir yerlere geldiniz. Her ne olursa olsun sizler ne kadar yazılı basın iseniz bizler de sözlü basınız biliyorsunuz. E, buradan seninle gurur duydum. Bundan sonraki hedefin nedir?
E, öncelikle şu an e, ülkemizin içerisinde bulunduğu ne yazık ki bir koronavirüs vak.
Koronavirüs, evet.
Evet, o koronavirüs vakası var. Umut ediyorum ki e, en kısa zamanda bu illetten ülke olarak e, kurtulur. E, yepyeni sayfalarla, e, yeni oluşumlar yaparak e, önümüze bakarız. E, sevindirici sayısal e, rakamlar, tablolar çıkıyor. Bunlar e, bizi sevindiriyor. Vaka sayısında, vefat sayısındaki düşüşlerin yaşanması bizleri umutlandırıyor. Ee, inşallah e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylemiş olduğu gibi bayramda çifte bayram yapmayı bizler de hedefliyor ve istiyoruz.
E, inşallah bayramdan sonra tüm e, meslektaşlarımızla bir araya gelerek e, Gaziantep basını için neler yapabiliriz?
Evet, Gaziantep Baş...
E, yeni evet e, yeni e, yetişen e, üniversitedeki basın yayın yüksekokulu okuyan, radyo televizyon okuyan arkadaşlarımız için ne gibi seminerler düzenleyip onları daha güzel e, bir mesleğe hazırlayabiliriz?
Ha.
Onlar,
Evet, onlar teorik öğreniyorlar. Bazen bakıyorum bana geliyorlar çocuklar. E, işte şunu şöyle yapın, bunu böyle yapın dediğimde, hocam biz teorik öğrendik, pratik öğreteceğiz onlara. Çünkü bu koltukları bizden sonra veya senden sonra e, gönül rahatlığıyla bırakacağımız nesil yetiştirmemiz gerekiyor. İlerleyen günlerde inşallah Rabbim kısmet ederse e, Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu Gaziantep Şube Başkanı olarak da e, ben de her zaman yanındayım. Bana düşen neyse e, tüm basın camiasını toplayarak şöyle sazlı sözlü güzel bir şu koronavirüsü atlattıktan sonra sazlı sözlü bir e, Gaziantep Uluslararası e, evet Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyon Başkanı olarak güzel bir konser veririz inşallah.
İnşallah e, gerçekten güzel bir kutlama olur bu ülkemizin üzerinden e, kalk, kalktıktan sonra bu koronavirüs belası. E, en kısa zamanda da dua ediyoruz. İnşallah e, tüm ülke olarak bu e, beladan kurtuluruz Sayın e, Öksün.
Evet, buraya kadar geldin. Çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha başarının daim olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum ve güzel bir şarkı ile Yıldızlı Semalar'a başlayalım. Başta annen dinliyor şu an, değil mi? Hatice Hanım, sevgiler gönderiyorum.
Evet. Annem, eşim, babam, e, çocuklarım, e, tüm beni sevenler, herkese, tüm meslektaşlarıma sıradaki şarkıyı, e, şarkıyı armağan ediyorum. E, İnşallah e, daha güzel yarınlarda tekrar e, yayınlarda buluşmak dileğiyle diyorum hepsine.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şu an iki yüz otuz e, sevgili dinleyenler, e, değerli gazeteci arkadaşım, Uluslararası Gazeteciler ve Televizyoncular Federasyonu Gaziantep Şube Başkanı Sayın Ökkeş İşçi Bey ile beraberdik. Şimdi Yıldızlı Semalarımıza başlayalım mı? iki yüz otuz elli dört altmış üç nol telefonumuza ulaşan işte Cuma Çetin, eşi ve çocukları torunu için, ayrıca e, Selim Çetin ve oğlu Oğuz Çetin için. Oğuz Çetin için dinletelim mi? E, sen hep beni mazideki halimle tanırsın. Hala bilirim aşk için. Bekler, inanır.